EPSO Sanayi Ürünlerinin Taahhüt İşlerindeki Uygulamaları Çalışma Grubu toplantısı Çalışma Grubu Başkanı Fuat Eroğlu Başkanlığında ve Yönetim Kurulu Üyesi Cüneyt Temel'in katılımıyla gerçekleştirildi. Başkan Yardımcısı Metin Aktaş, EPSO koordinatörlüğünde yürütülecek olan ve Çınarlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile İzmir Kavran Meslek Yüksekokulu arasında imzalanan işbirliği protokolünün tanıtım törenine katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası Çevre Çalışma Grubu Kasım ayı toplantısını Bağyurdu Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenleyerek bölgedeki yeşil dönüşüm çalışmalarına ilişkin incelemelerde bulundu. Ziyarete EPSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Ürün katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası tarafından önümüzdeki süreçte yürürlüğe girecek olan enflasyon muhasebesi uygulamasına yönelik olarak vergi mevzuatıyla enflasyon düzeltmesi başlıklı bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıya katılan Yönetim Kurulu üyesi Aytekin Öztaş, enflasyon muhasebesinin hayata geçirilmesi kadar uygulanmasına dair teknik detaylar da aynı düzeyde önem taşıyor dedi. Türkiye Ev Tekstili Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Başkanı Hasan Hüseyin Bayram ve beraberindeki heyet Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede sektörün Ege bölgesi ve Türkiye'deki potansiyeliyle üretim ve ihracat kapasitesini artırmak için yapılabilecekler değerlendirildi. Tacikistan'ın Ankara Büyükelçisi Aşraf Gulov, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede İzmir'in yatırım iklimi ve avantajları, Tacikistan'la ekonomik işbirliği olanakları ve iki ülke üniversiteleri arasındaki iş geliştirme ve öğrenci değişimine ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Tire Organize Sanayi Bölgesi'nin 40 milyon destekle hayata geçirdiği Ege Üniversitesi Tire Kutsan Meslek Yüksekokulu'nun yeni binası eğitim faaliyetlerine başladı. Açılış törenine katılan Başkan Yardımcısı Metin Aktaş konuşmasında Türkiye'de sanayi istihdamının önündeki en büyük engelin mesleksizlik olduğunu söyledi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı ve Global Standartlar Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Ankara'da düzenlediği basın toplantısıyla 2027 yılından itibaren ürünlerde küresel düzeyde kullanılması öngörülen karekod uygulamasını tanıttı. Ticaretin ortak dili ve dünyaya açılan kapısı olarak barkod sisteminin önemine işaret eden Yorgancılar, bir malın üretimi kadar dağıtımı ve pazarlamasının da çok önemli olduğunun altını çizdi. EPSO Vakfı Kadınlar Birliği Çalışma Grubu'nun geleneksel yeni yıl kermesi Tarihi Hava Gazı Fabrikası Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Geliri EPSO Vakfı bursiyerleri yararına kullanılacak olan kermese Başkan Ender Yorgancılar ve Yönetim Kurulu üyeleri de katılarak destek verdiler. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayları Buğra Gökçe, Abdülbatur Olgun Atilla ile Karabağlar Belediye Başkanı aday adayı Bedri Serter, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Ege Bölgesi Sanayi Odası ve Azerbaycan Türkiye Ticaret Temsilciliği İşbirliği'nde Azerbaycan İşbirliği ve Yatırım İmkanları toplantısı gerçekleştirildi. EPSO üyesi sanayicilerin yoğun ilgi gösterdiği çevrim içi toplantıya Başkan Yardımcısı Metin Aktaş ve Yönetim Kurulu üyesi Ateş İlyas Demirkalkan katıldı.
Ege Ekonomiyi Geliştirme Vakfı Sekreteryası'nda düzenlenen İzmir Başkanlar Kurulu toplantısı Ege Bölgesi Sanayi Odası ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Turhan, Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Doçent Doktor Kemal Şamlıoğlu'nun katılımıyla İzmir Ticaret Odası'nda gerçekleştirilen özel eğitim kurumları toplantısına katıldı. Toplantıda söz alan Turhan, EBSO'nun mesleki ve teknik eğitimin gelişmesi adına yürüttüğü projeler hakkında bilgi verdi. Bu yıl 17.si düzenlenen Travel Turkey İzmir Uluslararası Turizm Ticaret Fuar ve Kongresi'nin açılış törenine Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katıldı. Başkan Ender Yorgancılar, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Mehmet Kacır'ın katılımıyla gerçekleştirilen TOBB Sanayi Odaları Konsey toplantısına katıldı. Toplantıya Başkan Yorgancılarla birlikte TOBB Sanayi Odaları Konseyi üyeleri Haluk Tezcan, Murat Kurtalan, Burak Sertbaş, Yıldıray Yalınız ve Nejat Özduran katıldı. 9-11 Mayıs 2024 tarihinde düzenlenecek olan 2. V Enerji Temiz Enerji Teknolojileri Fuarı'nın lansman toplantısına Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katıldı. Aktaş konuşmasında maliyetlerden temin sorununa kadar bir dizi gerekçe ve kaynakların sonsuz olmadığı gerçeği özellikle de üretici olarak bizleri kendi enerjimizi üretme noktasında yeni stratejilerle buluşturmaktadır dedi. Başkan Ender Yorgancılar, İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban Başkanlığı'nda gerçekleştirilen İzmir Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu toplantısına katıldı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ve İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede güncel ve ekonomik değerlendirmelerde bulunuldu. Federal Almanya Cumhuriyeti İzmir Başkonsolosluğu ve Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası'nın düzenlediği Ekonomi Networking Kokteyli'ne Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu ve Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Başkan Yorgancılar kokteylde genel ekonomik değerlendirmelerle iş dünyasının vize konusunda yaşadığı zorlukların çözümüne ilişkin paylaşımlarda bulundu. İSFAŞ tarafından İzmir Fuarları'nın 2023 yılı değerlendirmesi ve 2024 yılı beklentilerini içeren Fuarlar Lansman toplantısına Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katıldı. Aktaş konuşmasında ülkemizin batıya açılan kapısı olması ve sosyoekonomik yapısı İzmir'in fuarlar kenti olma misyonunu güçlendiriyor dedi. Ege Maden İhracatçıları Birliği tarafından bu yıl dördüncü kez düzenlenen Amor Doğaltaş Proje ve Tasarım Yarışması ödül törenine Başkan Yardımcısı Hakan Ürün katıldı. Ürün gecede dereceye giren yarışmacılara ödüllerini takdim etti. Başkan Ender Yorgancılar, TOBB Türkiye Atık ve Çevre Dönüşüm Sanayi Meclisi toplantısına katıldı. Çevrim içi düzenlenen toplantıda konuşan Başkan Yorgancılar, atıkların ham madde olarak üretim süreçlerine yeniden kazandırılması hem maliyet hem de erişim anlamında sanayicimizin elini güçlendirecek dedi.
EBSO Başkanı Ender Yorgancılar, çok da severim, selamlarımı gönderiyorum. Yaz saati uygulamasının geri getirmesi isteniyor. Avrupa'da saatler bir saat geri alındı. Amerika'da yaz saati uygulaması sonlandırıldı. Biz ısrarla gün ışığını reddedip karanlıkta gidip karanlıkta dönmeye devam ediyoruz.
Evet.
Bu yaz saat uygulaması benim kırmızı çizgim.
Evet. Yani bu gerçekten ne faydasını gördüğümüzü bilmemekle birlikte.
Gerçekten bak ciddiyim, kırmızı çizgim.
Tüm dünyada kullanımı zorunlu hale gelecek QR kod sistemi.
Kafe ve restoranlarda menüyü görmekten, Wi-Fi şifresini paylaşmaya, yol tarifi almaktan, ürün bilgilerine ulaşmaya kadar hayatın her alanında var. Günlük yaşamı kolaylaştıran kare kod sistemi artık ürünlerdeki barkodların da yerini alacak.
Birçok sektörlerde kullanılan bir kullanım avantajı sağlayan kodlama sistemi diye de görülebilir.
Global Standartlar Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar yeni uygulamayı anlattı. Ürünlerin mevcut barkod sistemlerinde yer alan bilgilerin tamamı, hatta daha fazlası yeni uygulamaya aktarılacak. Tüketici ürünleri kolaylıkla karşılaştırabilecek.
İster gömlek olsun, ister gıda malzemesi veya kozmetik ürünler olsun. Bunların tamamını daha önceden bilgileri sisteme yüklenmiş olduğu için çok rahat bir şekilde satış gamının içine koyabilecek.